Merhaba arkadaşlar, Akademi Kafa Dengi'ye hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Müfit Uğurlu. Evet, bir başka efsanevi konu trigonometriye başlıyoruz. Ee, arkadaşlar, e, trigonometri biliyorsunuz yani e, anlatılmaz yaşanır bir konu. E, ve trigonometrinin çok alt başlığı var. E, ilk etapta önce trigonometri biliyorsunuz ki e, açılarla alakalı. Açı olan her şeyde bir trigonometri vardır. E, dolayısıyla trigonometriyi önce e, yapmadan ve uygulamalarına geçmeden, o e, fırtınalı denizlere e, girmeden önce ilk etapta e, açı kavramını ve birim çemberi sizinle beraber tanıyacağız. Evet, isterseniz öncelikle e, bunları bir tanıyalım. E, ondan sonra e, sorularımıza, uygulamalarımızla, e, alıştırmalarımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi e, trigonometri e, efsanesini ilk olarak yönlü açılar başlığıyla öncelikle bir giriş yapacağız. Önce açıları ve birim çemberi tanıyacağız. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz e, bu e, çizim birim çembere ait. Tabi soru bir, bu neden birim çember deniyor? Çünkü arkadaşlar bunun yarıçapı bir birim. Bakın burası bir noktasıdır. Burası da yine gördüğünüz gibi koordinat sistemindeki bir noktasıdır. E, burası eksi bir noktasıdır. E, C noktasının koordinatı ve burası da yine eksi bir noktasıdır. Yarıçapı bir birim olduğu için birim çember denmiş. Tamam. Oldukça muhteşem bir tanım. Bu bir. İkincisi arkadaşlar şimdi e, yönlü açı. Hocam açının yönü mü olur? Evet olur. Birim çember üzerinde konuşurken yani artık o ilkokuldaki çizdiğimiz gibi yani açının e, sağlı sollu dönmesi e, artık onun e, yönleri var ve biz bu yönlere göre konuşacağız. Şimdi isterseniz ilk etapta birim çember üzerinde bir şöyle bir değinelim. E, arkadaşlar bakın şu çizmiş olduğum, bakın şu biraz daha burayı kalın çizeceğim. Özellikle göstermek istiyorum. Bakın bu çizmiş olduğumuz, bakın şurası, şu görmüş olduğunuz e, kısım bizim açılarımızın başlama noktası. Evet, biliyorsunuz ki burası sıfır derecedir. Şimdi bakın şurada yuvarlak için aldığım e, ölçüler var. Bunları az sonra tekrar konuşacağız. Bunların ne olduğuyla dair. Bugün bunlarla ilgili bilgi vereceğiz size bu videomuzda inşallah. Şimdi bakın arkadaşlar, açıların dönüş yönü bakın saat yönünün tersidir. Bakın burası artıdır. Bakın burası da eksidir. Şimdi açının dönüş yönü daima pozitiftir. Yani saat yönü tersidir. Aksi bir ifade olmadığı sürece işte efendim bir açı yetmiş derece dönüyor. İşte bir açıyı altmış derece çevirdik. İşte seksen derece açı dönüyor gibi ifadeler kullanıldığında bu saat yönünün tersine göre olacaktır. Eksi yönde diyecek olursa da bakın eksi yöndeki açının dönüşü de bakın bu tarafa doğru olur. Mesela bir çizimle göstereyim. Artı otuz derece demek arkadaşlar bakın şuranın otuz derece olması anlamına gelir. Bakın bu artı otuzdur.
Peki hocam eksi otuz neresidir diye sorduğumuzda da şurayı şöyle tamamlayalım. Bakın eksi otuz derece dönmekte, bakın burasıdır. Gördüğünüz gibi. Bakın eksi otuzun da manası budur. Bu bu tarafa döner. Peki buraya kadar her şey tamam. Şimdi şunları bir tekrar silelim. Şimdi açının yönünü öğrendik. Peki açıları şimdi sizinle beraber bir döndürelim. Açılar nasıl dönüyor ve ne şekilde dönüyor? Arkadaşlar az önce bu kalın çizgiyle göstermiş olduğum yeri bir kez daha işaretlemek istiyorum. Evet. Şimdi ısrarla söylüyoruz. Arkadaşlar bakın her zaman açının yönü, yani açının kaç derece olduğu hep bu okla göstermiş olduğum, yani o sıfırla biri bağlayan kalın çizgi itibariyle alınır. Nasıl olduğunu hemen bir görelim. Bakın burası kaç derece diye sorduğumuzda ve buraya yetmiş derece yazıldığında tabii ki burada bizim söyleyeceğimiz şey bu açının yetmiş derece olduğudur. Değil mi? Çünkü yetmiş yazıyor. Evet, çok da böyle inanılmaz bir bilgi değil bu. Peki açıyı bu tarafa döndürelim. Şimdi açıyı genelde buraya döndürdüklerinde kitaplarda genelde büyük taraftan değil küçük taraftan yazılır. Mesela diyelim ki burası yirmi derece oldu. Şimdi size bu açının kaç derece olduğu söylendiğinde siz de buna çıkıp da yirmi derece demeyin. Bakın şurayı ben bir şöyle bir tekrar sileyim şu tarafları. Hı, şu oku da silelim. Arkadaşlar böyle bir açıyı verdiklerinde bu açı tabii ki yirmi derece değil. Bakın bizim açımız buradan itibaren dönmeye başladığı için bakın açımız yüz altmış derecedir. Şu anda görmüş olduğunuz ve benim çevirmiş olduğum açı yüz altmış derecelik bir açıdır. Nereden e, alıyorum yine? Bakın dikkat edin. Buradan dikkate alıyorum. Peki. Devam edelim. Şurayı da silelim. Şu yüz altmışı da silelim. Evet, başka açıları da çevirmeye devam edelim. E, efendim açımız diyelim ki bu tarafa döndü. Ve genelde işte atıyorum mesela diyelim ki burayı da yüz yirmi derece verdi. Şurayı. Şimdi bu kaç derecedir diye sorulduğunda buraya tabii ki yüz yirmi derece demeyeceğiz. Ne diyeceğiz peki hocam? iki yüz kırk derece diyeceğiz. Bakın ısrarla gösteriyorum. Israrla bakın açıyı okumaya biz buradan başlıyoruz. iki yüz kırk derecedir bu. yüz yirmi değildir. Tamam. Evet. Tabii buraya yüz yirmi derece verdiği gibi bakın şurayı da mesela e, ne verebilir? Atıyorum şu otuz derece verebilir. Yani buraya otuz derece vermesi bu açının otuz olduğu anlamına gelmiyor. Okla gösterdiğim yerden itibaren açıyı dikkate alıyoruz. Bu çok mühim bir konudur. Peki burayı kaldıralım. E, açıyı şimdi bu sefer de bu tarafa çevirelim. Bakın açımız diyelim ki buraya gelmiş olsun. Evet. Bakın. Şimdi açımız buraya geldiğinde e, tabii ki gördüğünüz gibi burası doksan derece oluyor. Bu açı kaç derece denildiğinde yine tabii ki doksan derece demeyeceğiz. Bu açımız iki yüz yetmiş derecedir. Neden? Çünkü bakın açı buradan geliyor. Tamam. Heh, anladık değil mi? Yani açıya biz her zaman ve her zaman buradan itibaren bakacağız. Peki. Buraları çıkartalım. Devam edelim. E, efendim açıyı böyle vermiş olsun. Evet, artık o kalın çizgiyle de göstermeyeceğim. Artık anladık neresi olduğunu. Efendim otuz derece. Hayır abi, bu üç yüz otuz derecedir.
Bakın üç yüz otuz derecedir. Tamam? Heh. Yani gördüğünüz gibi açıyı küçük olanı okuyacağız, büyük olanı okuyacağız. Öyle bir şey yok. Birim çemberde açı her zaman, bakın tekrar gösteriyorum. Bu eksenden itibaren, bu eksenden itibaren başlar ve dönüş yönü de her zaman bu tarafa doğrudur. Bu tarafa doğru artı dönecektir. Bu tarafa da eksi dönecektir. Peki, eksi döndürmek ne demek? Biraz da isterseniz ondan bahsedelim. Eksi döndürmenin anlamı ne? Eksi döndür. Eksi kırk derece. Bakın döndürelim. Eksi kırk dereceyi döndürelim. Eksi kırk derece döndürmek demek. Aa hocam burası kırk derece mi? Hayır arkadaşlar. Burası üç yüz yirmi derecedir. Bakın fark ettiniz mi? Bak sürekli olarak bu eksenden itibaren alıyorum. Bu konunun ilerleyen e, başlıklarında da her zaman ve her zaman ve hep açı her zaman buradan itibaren alınacak. Her zaman. Tamam, bazen değil, arada bir değil. Evet. Efendim işte yüz derece döndük. Şimdi yüz derece eksi yüz derece döndük dediğiniz zaman eksi yüz derece bakın nereye döner? Tabii ben bunları hep tahmini ifadelerle yapıyorum. İşte buranın on derece olması anlamına gelir. E, ne demektir bu? doksan, yüz. Demek ki burası iki yüz altmış dereceymiş. Bakın. Evet. Durum bu. Peki hocam anladık. Demek ki o zaman şöyle bir durum daha görüyoruz galiba. Açı e, sıfırdan başlayacaktır. Bakın sıfırdan başlayacaktır ve üç yüz altmış derece dönecektir değil mi? Bakın açı bu şekilde gelir buradan ve bu üç yüz altmış dereceye tamamlanır. Demek ki bir tam daire üç yüz altmış dereceymiş. Peki üç yüz altmış derece. E hocam iyi de ben dört yüz derece dönemez miyim? Ya da işte dört yüz elli derece döneceğim dediğimiz zaman ne yaparız? Heh. Şimdi bakın burası önemli bir nokta. Bu da aslında bizim bir sonraki başlığımızı ilgilendiren bir kısım bu. Arkadaşlar ee, dört yüz derece tabii ki dönebilirsiniz. dört yüz derece nasıl döndüğümüzü canlı yayında görelim. Bakın dört yüz derece nasıl dönüyor bakın. dört yüz derece buradan başladık. Bakın böyle geldik. üç yüz altmışı tamamladık. Peki sonra ne olacak? üç yüz altmış derece, hani dört yüz dönecektim ben. Doğru, haklısınız, dört yüz derece. dört yüz derece daha dönmek isterseniz, bakın şu anda ben burayı tamamladım. dört yüz derece daha dönmek isterseniz buradan bir kırk derece daha gitmeniz lazım. Yani şundan bahsediyoruz. Bakın şöyle bir çizeyim. Heh. Açımız bakın nereye gelir? Buraya gelir. Şimdi sizin o dört yüz derece dediğiniz açı aslında kırk derecedir. Hani dört yüzdü. Arkadaşlar üç yüz altmışın üzerindeki hiçbir açının gerçek değeri e, orada kalmaz. Biz buna esas ölçü diyoruz. Esas ölçü. Bunu göreceğiz. üç yüz altmış derece. Peki dört yüz derece ne demek? kırk derece demek. Yani açıkçası mevzu şu. Senin kaç tur attığın beni ilgilendirmiyor. Açının nerede durduğu bizi ilgilendirir.
Tamam. Yani bu açı istiyorsa elli tur atmış olsun. İsterseniz böyle bakın elli tur böyle dönmüş olsun. Hiç fark etmez. Açıyı biz en son nerede bıraktık? Mesela yedi yüz elli derece. Bakın yedi yüz elli ne demektir? yedi yüz elli iki tam tur demektir. Bakın döndüm. Bakın buradan sonra geldim bir daha döndüm. Sonra ne oldu? otuz derece daha gittim. Bunun esas ölçüsü otuz derecedir. Yani üç yüz altmıştan büyük dereceler söylediğimizde açı nerede duruyorsa bizim ölçümüz odur. Efendim ben on tur attım. O önemli değil. İşte yirmi tur gittim. Hiç önemli değil. Negatif tarafta da aynı şeyler geçerli. Mesela bakın negatif tarafa da döndürelim. Efendim ben eksi yedi yüz derece döneceğim. Peki yedi yüz derece negatif tarafa dönelim. Bakın canlı yayında paylaşıyoruz. Bakın yedi yüz derece döndük. Şu anda bu üç yüz altmışı tamamladım. Eksi yedi yüz derece dönüyorum. Eksi yedi yüz. Eksi üç yüz altmışı şu anda tamamladım. Tamam. O zaman ne yapacağım? Bir eksi üç yüz kırk daha gideceğim. Negatif yöne doğru yani. üç yüz kırk derece daha gideceğim. üç yüz kırk derece daha bakın gidecek olursanız, evet. Şöyle ikinci bir tur atıyorum ki. Bakın varacağınız yer bakın şurasıdır. Yani bakın bu tarafa doğru döner yarıçap. Ne demek o? Şuranın yirmi derece olması demek. Ben negatif tarafa doğru yedi yüz derece döndüm. Dön. Senin esas ölçün yirmi derecedir. Bakın yine açıyı buradan aldık. Bunlar çok kritik ifadeler. O yüzden e, en önemli bölüm bu. Birim çember kafamızda olacak. Imagine, hayal kur. Kafamızda olacak. üç yüz elli derece, dört yüz derece, işte efendim iki yüz on beş derece gibi ifadeleri kullandığımızda açının hangi bölgede olduğu ve nerede olduğunu biz hayal etmek ve bilmek zorundayız ki zaten zor bir şekilde değil. Değil mi? Evet, zor bir şekilde değil. Epey de karalama çizim yaptık. Peki, şimdi şurada ifadeler görüyorsunuz. Bakın burada bir iki pi diye bir ifade var. Evet, bu bizim bildiğimiz pi. üç virgül on dört. Ee, bunlar bizim bildiğimiz pi'ler. Evet, bakın bunlar. Evet. Hocam pi yüz seksenmiş. Pi yüz seksen değil. Pi üç virgül on dörttür. Peki e bunlar ne peki? Yani buradaki yazılanların olayını hemen görelim. Arkadaşlar bakın e, muhtemelen ilkokulda e, olan bir tanımdı bu. Arkadaşlar bir çemberin çevresi nasıl bulunuyordu? iki çarpı pi çarpı r ile bulunuyordu. Tabii biz küçükken pi'yi üç alıyorduk falan. Tabii pi artık üç alınmıyor. Çünkü pi üç değildir. üç virgül on dörtten başlayıp devam eder. Artık biz büyüdük. Pi'yi üç alıp da hesaplamıyoruz. Soru bir. Bu bir çember ve bu çemberin yay uzunluğunu yani çevre uzunluğunu veriyor. Yani bakın şu yayın uzunluğunu baştan itibaren bakın şöyle rastgele karalıyorum. Ya bakın şu üzerini karalamış olduğum kısmın uzunluğunu veriyor. Peki arkadaşlar birim çemberin adı niye birim çember? Çünkü R bir. Değil mi? bir. O yüzden birim çember. Evet. Buna ilgili Durum bu. R'yi bir verdik. iki pi. Şimdi iki çarpı pi. iki pi ne demektir biliyor musunuz? Bakın şurada benim çizmiş olduğum, bakın şuraları görüyorsunuz. Bakın bu benim üzerini karalamış olduğum yayın uzunluğudur. E peki ne anlama geliyor bu? Demek istediği şey şu. Diyor ki adam, siz diyor, siz bir pergelin sivri ucunu şuraya koyup, pergelin sivri ucunu bakın buraya koyup, kalemi de buraya koyarsanız ve diyor pergelle böyle bir tam bir daire, yani pergelin tabi aralığını bir santim, bir birim açarak çizerseniz diyor, bu çizmiş olduğunuz yayın uzunluğu iki pi olur diyor. Bu iki pi'nin olayı bu. Bakın buradaki yazan iki pi var ya bakın. Bu, bunun olayı bu. E nasıl oluyor? Bakın siz şuradan başlayıp, bakın şuradan başlayıp buradan böyle bu tarafa doğru gidip tekrar buraya geldiğiniz zaman bu çizmiş olduğunuz çizginin, yani o yayın uzunluğu iki pi'dir. üç yüz altmış derece dediğimiz ki başlarken sıfırdır, biterken üç yüz altmış diye bilinir bu. Anlamı bu. Mesela neden pi bölü iki? Pi bölü iki ne demek? Diyor ki size, bakın mesela buranın pi olduğundan önce bahsedelim, sonra bakın buna konuşalım. Bu neden pi'dir? Arkadaşlar siz eğer yarım bir daire çizecek olursanız az önce bahsetmiş olduğum e, bir birimlik bir pergelle yarım böyle bir daire oluşturmuş olursanız o zaman e, ne olmuş olur? Bakın bu yayın uzunluğu da bir pi olmuş olur. Anlamı şu. Sen yüz seksen derece döndürdüğün zaman diyor bir birimlik pergeli pi uzunluğunda bir yay çizersin demektir bu. Pi yüz seksen değil. Pi üç virgül on dört. Bu radyan dediğimiz ölçü uzunluk ölçüsüdür. Bunlara lütfen dikkat edelim. Ee, bununla beraber mesela halk arasında yine kullanılan yanlış ifadelerden bir tanesi. Adam bir anda üç yüz altmış derece döndü. üç yüz altmış derece dönerseniz aynı yere gelirsiniz. üç yüz altmış derece dönmek nerede kullanılıyor? İşte adam bugün söylediğini yarın farklı bir şey söylüyor anlamında kullanılıyor. Farklı bir şey söylüyorsanız yüz seksen derece dönmüştür demektir o. Evet, bunu da düzeltelim. Hazır ortamı bulmuşken. Evet arkadaşlar, bir çemberde az önce de gördük, epey bir konuştuk. Birim çemberi epey bir kurcaladık, karıştırdık. Derece ve radyan olmak üzere iki farklı açı birimi vardır. Evet doğru. Derece bölü yüz seksen, radyan bölü pi. Benim az önce anlattığım şeydi bu. Çemberin çevresinin uzunluğu iki pi'dir. O zaman yarısı da bir pi'dir. Bakın bu bir oranlama. Şimdi bu formülü ben size verip aha böyle yapılıyor deyip geçiştirebilirdim ama bunların nereden geldiğini bilmek ve görmek hakkımız. Pi yüz seksen değildir çünkü. Tamam. Peki nasıl hesaplayacağız hocam bunu? Şimdi arkadaşlar ben buraya birkaç tane örnek yazayım size. Bunları beraber sizinle bir konuşalım. Mesela nasıl hesaplanıyor derece bölü yüz seksen? Şimdi arkadaşlar mesela doksan derece. Az önce siz görmüştünüz doksan dereceye biz demin, şurayı bir daha yazalım. Siz az önce doksan derecenin pi bölü iki olduğunu gördünüz. Peki nasıl pi bölü iki oluyor? Uygulama, yani şunu nasıl uygulayacağız? Çok kolay.
Derecenin olduğu yere doksan yazıyoruz. doksan bölü yüz seksen. Tabii bunun pi bölü iki olduğu belli de hani ben size uygulamayı göstermek için yapıyorum. Yoksa emin olun çoğu açıda bu tabloyu kullanmamıza gerçekten de ihtiyaç olmayacak. doksan bölü yüz seksen R bölü pi. R yalnız kalacak. Çünkü bu R radyan ölçüsünün R'si. doksan ile yüz seksen sadeleşirler tabii biliyorsunuz. Burası birdir, burası ikidir. Evet. Buradan ne çıkar? iki R eşittir e, pi'den. R de buradan pi bölü iki çıkar. E hocam ne gerek var ki buna? Haklısınız. Ne gerek var ki buna? Ben de öyle düşünüyorum. Arkadaşlar yüz seksen neydi yüz seksen? Evet, yüz seksen tabii pi değil ama yüz seksen derece pi e, derecelik ifade pi'ye tekabül eden. Evet, yüz seksen derece biliyorsunuz pi'ye tekabül eden dereceydi. E, yüz seksen derece bir pi ise tekabül ediyorsa o zaman doksan da pi bölü ikidir. Yani bunun için böyle özel formüllerle çarpmalara, içler dışlara falan gerek yok. Mesela altmış derece. Bakın altmış derece. Hemen konuşalım. Hocam tablo. Tablo yazarız. Tablo bir şey değil. Tablo yapmak bakın kolay. Uygulaması bu. Hiçbir şey yok bakın. Bunu yani hepimiz, ben bile yapıyorsam herkes yapar. altmış derecelik bir radyan var. Derece var burada. E, altmış derece hemen soralım. altmış yüz seksenin kaçta kaçı? Evet, üçte biri. O zaman pi bölü üç. Neden pi bölü üç? Çünkü pi'ye biz ne dedik az önce? yüz seksen derece tekabül ediyor. Pi yüz seksendir dedik. Evet. altmış derece nedir? Pi bölü üçtür. Bundan dolayı. Peki devam edelim. Ee, birkaç tane daha yapalım. Madem çok sevdik bunu. kırk beş derece. kırk beş derece yüz seksenin dörtte biridir. Hocam ben bilmiyorum öyle olduğunu. O zaman yapacağınız olay, bakın tekrar gösteriyorum, bunu uygulamaktır. Bakın bu zaten elimizde. Bakın bu zaten cebimizde bakın. üç tane ok çizdim. Bu zaten yanımızda. Amaç burada işlemler yapmak, çarpmalar, bölmeler yapmak değil. kırk beş derece. kırk beş derece arkadaşlar pi bölü dörttür. Neden? Çünkü yüz seksenin dörtte biridir. Zaten bu açıları çok kullanacağınız için zaten. Evet. Efendim devam edelim. Mesela otuz derece. yüz seksenin üçte bir, e, altıda biridir otuz. yüz seksenin altıda biridir. O zaman hemen yazıyoruz pat diye pi bölü altı. Amacımız işte bu şovu yapmak. Yani işlemlerle uğraşalım, içler dışlar onu yaparız. İşlem kolay. Önemli olan bunları pat diye yazmak. He, hocam peki on dokuz derece derse ne yapacağız? yirmi üç derece derse ne yapacağız? Ya da bilmediğimiz bir katı verirse ne yapacağız? Tabloyu kullanma hakkımız her zaman saklıdır. Tabloyu canımız ne zaman isterse kullanırız. Ama bu pozisyonlarda yazmak en güzeli. Mesela yirmi derece. yüz seksenin dokuzda biridir yirmi. Hemen yazıyorum bakın hiç uğraşmadan. Pi bölü dokuz güle güle. Bu kadar. Yani bizim burada amacımız işlem yapmak değil. Bunları çok kullanıyoruz. Heh, hemen o merak ettiğiniz kısma gelelim. E hocam hadi yüz yirmi dereceyi sorsa ne yapacağız? Ya da yüz elli dereceyi sorarsa ne yapacağız? Heh, işte iki tane adam. yüz yirmi derece. Şimdi arkadaşlar yüz yirmide illa yüz seksene tabii odaklanmamak lazım. yüz yirmiyi tabloyla yapabiliriz. Sıkıntı yok. Peki tablosuz nasıl yaparız? İsterseniz önce tabloyla bir görelim.
Bakın tabloya göre yapalım. Yani yüz yirmi bölü yüz seksen. Evet. R bölü pi. Bakın bu az önce de söyledim. Bu her hakkımız saklı. altmış ile sadeleştirelim bunu. Bakın burası iki olsun. Burası da üç olsun. Evet. Bu tarafa doğru gidelim. iki pi eşittir üç R'den. Evet. R de buradan iki pi bölü üçtür. Peki hocam tamam. E başka türlü yapamaz mıydık? Hemen nasıl yapacağımızı göstereyim. yüz yirmi. Evet, yüz yirmi yüz seksenin böldüğü, bölen bir sayı değil. altmış, kırk beş, otuz, yirmi gibi değil. Peki ne? iki pi. üç yüz altmışın üçte biri değil midir yüz yirmi derece? üç yüz altmışın. E, iki pi zaten üç yüz altmıştı biliyorsunuz. E, üç yüz altmışı üçe bölerseniz ne olur? yüz yirmi olur. Pat diye bunu yazabilirsiniz. Bunlarda bir sıkıntı yok. Zaten bunu da böyle yapın. He, tamam hocam. Peki yüz elli dereceyi nasıl yapacağız? Hadi bakalım. yüz elli yüz seksene de bölünmüyor. üç yüz altmışı da bir böleni değil. Nasıl yapacaksınız onu? Hani madem çok biliyorsunuz. Arkadaşlar yüz elliyi tabloyla yapabiliriz. Hiç sıkıntı yok. Tabloyu yazarsanız bakın aynen burada yaptığım gibi tabloda problem yok. Ben size bunu tablosuz yapacağım. Ama canınız nasıl istiyorsa öyle yapın. Amaç burada doğruyu bulmak. Soru bir. yüz elli nedir? otuzun beş katıdır. otuzun beş katı. Hocam niye otuzun beş katı dediniz? ellinin de üç katı değil mi? Niye otuzun beş katı diyorum biliyor musunuz? Çünkü otuz dereceyi ben pi cinsinden yazabiliyorum. elliyi de, elliyi de yazarız da ama otuz dereceyi biliyoruz. E o zaman ben bunu direkt beş çarpı pi bölü altıdan beş pi bölü altı diye yazarız ve oradan hemen uzaklaşırız. Durum bu. Yani amaç burada işlem yapmak değil, ısrarla altını çiziyorum. Evet, tekrar altını çizerek bir kez daha söylüyorum. Tabloyu her zaman kullanabiliriz. üç yüz otuz derece, üç yüz derece, iki yüz yirmi beş derece. Bunların hepsi e, zaten hesaplamalarda var ve hep kullanacağız. Tamam. Burada önemli olan bize hangisi kolay geliyorsa. Bu da işin e, pratik olan tarafı. Zaten bunları da böyle yapmamız gerekiyor. Bunlarla zaman harcayamayız. Evet, şimdi klasik bir e, soru. E, ölçüsü üç yüz otuz derece olan açı kaç radyandır? Evet, az önce de söyledik. E, bizim elimizde o tabloyu kullanma hakkımız saklı. Şu anda biz şimdi onu e, formülüyle, yani o orantı formülüyle yapalım. Ondan sonra bir de e, havalı çözümünde yapalım. Az önce konuşmuştuk. Derece bölü yüz seksen, evet, eşittir R bölü pi. R'yi yalnız bırakmaya yönelik bir uygulamaydı bu. Sıfırlar birbirleriyle sadeleşirler. otuz üç üçe bölünür on bir olur. on sekiz üçe bölünür altı olur. Peki ondan sonra da hepimizin çok sevdiği içler dışlar çarpımını yaptıktan sonra altı R, R de buradan on bir pi bölü altı çıkar. Sorumuzun cevabı C şıkkıdır. Ha, hocam bir de hani o demin yaptığınız gibi yapsanıza öyle de yapalım peki. Veya şöyle bir çözümümüz de var bakın. Zaten bu üç yüz otuz derece, üç yüz derece, bu otuzun altmışın katlarını bu trigonometri konusu boyunca o kadar çok kullanacağız ki, o kadar fazla. Zaten hani e, hocam bunlar da neymiş diyeceksiniz. Yani bunlar Bunlar daha henüz e, denizin henüz daha yükselmediği durumlar bunlar. Peki şimdi bakalım üç yüz otuz dereceyi başka nasıl yaparız? Arkadaşlar üç yüz otuz derece biliyorsunuz ki on bir çarpı otuzdur. on bir çarpı otuz. Niye otuz diye, diye dediniz? Yani üç yüz otuzun başka bölenleri yok mu? Var. otuz üç çarpı on da yazabilirdik ama otuz biliyorsunuz yüz seksenin altıda biridir. yüz seksenin altıda biri. Ne oluyor yüz seksenin altıda biri? Yani ben e, hani pi yüz seksen diye. Evet. Hepinizin e, bildiği ifadeyle söyleyeyim. Pi yüz seksendir. O zaman yüz sekseni altıya bölersem otuz yapar. O zaman ben otuz yerine pi bölü altı yazarsam arkadaşlar on bir pi bölü altı olur. Bu bize çok ciddi bir hız kazandırır. Ama ısrarla bir daha söylüyorum. Bunu her zaman kullanabilirsiniz. Bilmediğiniz, daha önce görmediğiniz bir açı olursa, ha burada da kimse de çıkıp da size yüz on dokuz buçuk derecenin ya da iki yüz on yedi derecenin radyan karşılığını sormaz diye tahmin ediyorum. Evet. Evet, bir diğer sorumuzda eksi üç yüz olan açı kaç radyandır demiş. Şimdi öncelikle eksi üç yüzün gerçekte ne olduğunu önce bir isterseniz görelim. Eksi üç yüz kaç dereceymiş? Önce ona bir bakalım. Evet, demin birim çemberde bunu görmüştük sayfanın başında, e, videomuzun başında. Eksi üç yüz derece. Arkadaşlar eksi üç yüz derece bakın bu tarafa doğru üç yüz derece dönmek demektir. Oldukça da mükemmel çizdim gördüğünüz gibi. Evet, hop. Demek ki buranın altmış derece olduğu anlamına geliyor bu. Öyle değil mi? altmış derece. Eksi üç yüz derece gerçekte altmış derecedir. Çünkü biliyorsunuz biz ısrarla tekrar ettik. Ee, biliyorsunuz bizim açılarımız buradan itibaren dönmeye başlıyor ve biz açılarımıza hep bu taraftan itibaren bakıyoruz. E, altmış derecede biliyorsunuz halk arasında yüz seksen bölü üç yani pi bölü üç olarak bilinir. Bir diğer sorumuz ölçüsü dört pi bölü üç radyan olan açının ölçüsü kaç derecedir diyor. Arkadaşlar e, biz tabii deminden beri dereceden radyana dönüştürdük ama radyandan dereceye dönüştürmek daha kolay. Neden? Evet, artık e, sloganımız oldu değil mi? Pi yüz seksendir hocam. Evet, pi yüz seksen. dört çarpı yüz seksen bölü üç. Arkadaşlar pi'nin olduğu yere yüz seksen yazıyorum. Tamam. Zaten yüz seksen üçe bölününce halk arasında altmış olarak bilinir bu. dört ile altmışı çarparsanız sorumuzun cevabı iki yüz kırk derece olur ve oradan hemen hızlıca uzaklaşırız. Bu kadar. Radyandan dereceye döndürmek gerçekten daha basit. Evet, şimdi e, eksi üç pi bölü beş radyan olan açının ölçüsü. Radyanı dereceye döndürmenin kolay olduğunu gördünüz. Çünkü pi yerine yüz sekseni yerleştirdik mi iş bitiyor. Eksi üç pi bölü beş diyor. Önce bunu bir isterseniz önce dereceye bir çevirelim. Eksisiyle beraber çevirelim. Pi yerine yüz seksen yazıyorum. yüz seksen beşe bölünüyor. Evet. üç çarpı yüz seksen bölü beş otuz altıdır. yüz sekseni beşe bölünce ve üç kere otuz altı yüz sekiz derece yapar. Ama eksi yüz sekiz derece. Şimdi bakın kafamıza bir şekillendirelim. Eksi yüz sekiz derece ne demektir? Bakın bir daha görelim isterseniz. Eksi yüz sekiz derece demek Bakın şuranın, yani bu tarafa doğru dönmüş ve yüz sekiz derece dönmüş manasına gelir bu. Bakın bu tarafa doğru yüz sekiz derece dönmüş. E peki yüz sekiz derece de biz açıyı nereden alıyorduk bakın arkadaşlar? Bakın bizim açımız, bakın şu karaladığımız bölge. Görüyor musunuz? Bakın burası. E nasıl bulacağım orayı da? üç yüz altmıştan yüz sekizi çıkaracağım. üç yüz altmıştan yüz sekiz çıktığında sonucumuzu iki yüz elli iki olarak buluruz. Evet arkadaşlar, e, trigonometride e, açı, birim çember, bunları çok kullanacağız. Bu video çok önemli bir video. Özellikle çok sık kullanılacak olan ifadeleri, terimleri, e, açı yönlerini sizinle beraber gördük. Burası trigonometrinin temel tanımları. Bunları çok iyi kavramamız lazım. Zaten gördüğünüz zor ve karışık şeyler yok. Hesaplarda, e, hesaplamalarda iyi olmamız için özellikle trigonometrinin başlangıcı dediğimiz bu kısımlarda iyi olmamız lazım. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim.